Steadfast.
Hesapta hiç amblem yok. Bu arada pratikte denemedim bile. Direkt rank şey neydi? Anladınız siz, şeyde deneyeceğim. Henüz orijinal sunucuya gelmedi. Bilginiz olsun, bu hero ne? Ne ara geldi falan diye soracak olursanız henüz gelmedi. Orijinal sunucuya yakında gelir. 18 Aralık'ta gelecek infosu var. Hero'da bir Alaaddin vibe'ı var. Aynen. Yeni hero. Oo, yükleme ekranı falan güzel olmuş. Bu arada oyun ciddi anlamda gittikçe harbi gelişiyor yani. Güzel şeyler getiriyor. Bak buraya bile chat getirmişler. SA yazalım. Bak burada SA yazabiliyormuşuz.
Welcome to Mobile Legends!
Fena MS var chat, bilginiz olsun.
5 seconds till the enemy reaches the
Take this!
Ne diyor?
battlefield. Smash them!
Sonra iki defa saldırarak %50 fiziksel hasar okuyamadım.
All troops deployed!
Veri ve ardından beni ileri atlayarak daha adamını saldırısını.
We're all like clouds, yearning to be free. Take this!
Ha, anladım.
Unstable network.
Bu ne diyor? Sonra öne doğru hamle yaparak
You can't have an adventure without getting some sand in your shoes. Today's forecast, cloudy.
Blood.
Ever get beat up by a cloud?
Ay, o neydi?
This! Whoa, how long has this been buried under the
Çok MS var ya, anlaşılmıyor ki.
Cascade! I love the wind. It always takes me to new places.
Bizim pasif ne?
The tribe elder once said, "The only compass an adventurer needs is their determination." Cascade! Take this!
Çözdüm ha hero'yu. Komboyu tek.
Today's forecast, cloudy.
Has been slain.
Aha.
Take this! Cascade!
Oy! <laughs>
Down.
A cloud can always drift back together.
Let me clear the wave.
Çöpçar banlanmaz bile. Oğlum daha bir şey görmedim bile. Nasıl çöp diyebiliyorsun ya?
How do you find an oasis in the desert? Just believe that it's there.
Ally has been slain.
Ulti? Oğlum ulti nasıl açılıyor? Vallahi bilmiyorum.
You have slain an enemy.
Kanka bu mu çöp? Bu mu çöp? Size bir şey diyeyim mi? Bu hero bozuk.
Just right.
Böyle bir ulti ben hayatımda görmedim.
Ally has been
Bu mu çöp? Bu hero çöp mü şimdi?
Ever get chased by a cloud?
Ben size çöpü göstereceğim. Kolay dodgelenir diye bir info geldi.
My motto? Just one more step. There's an even bigger adventure ahead.
Ultiyi açmak için basılı tutup olduğu yönü çekmek gerekiyor. Bak iki gördüm az önce şey oldum, şimdi farklı oldum.
Sandstorm can stop
killing spree.
Valla basıyorum tuşlara bilmiyorum ama çok değişik şeyler yapıyor.
And that is the end of another thrilling adventure.
Çok keyifli oynaması.
How do you find an oasis in the desert? Just believe that it's there.
İki formu var bak. Bir sağ bir sol görüyor musun? Ultiyi basıp sola çekersen şimşek oluyor. Sağa çekersen bulut oluyor. Bak şimdi şimşek olacağım. Bak şimşek olduk, gördünüz mü? Baba çözdü hero'yu ya hemen.
Has been slain.
Anca bot öldür. Aynen kardeşim. Bu hero banlanır. Şimşek modu mu daha iyi, bulut modu mu? Bak şimdi bulut modu olacağız.
Down.
No, don't.
Hero ayın 12'sinde mi ne geliyormuş?
My adventure won't end here.
Dur şimşek olacağım. Kaçma lan, gel buraya.
Rolling out!
Slain an enemy. Enemy has been slain.
<laughs> The winds were on. Gotcha! Huh.
Bulut modu daha çok sardı. Şimşek modu çok vuruyor ama bulut modu daha keyifli gibi.
Double kill.
My motto? Just one more step. There's an even bigger adventure ahead.
Bak bulut modu olacağım.
Cumulus cloud! Fly back!
Slain an enemy.
Cloud thunder! Be anybody's clouds are tougher than you think.
Down.
Hiç kesemediler. Vexana'nın bir ultisi tek başına kesti beni.
Turret.
Savaşçı evet. Ya bende amblem yok. Amblem olsa savaşçı amblem mesela full level. Baya bir can çalar. Şu an az can çalıyor gibi duruyor da.
A cloud can always drift back together.
Hero güçlü mü güçsüz mü?
Hey, I've seen this from the traveling caravan.
Onu geldiğinde daha net anlarız. Scrimlerde deneyerek falan. Ama çok keyifli bir hero bence. Bu hero'yu oynayan adamın eğlenmeme gibi bir ihtimali yok.
The fiercer the storm, the more thundercloud!
Double kill.
Try these fists of thunder!
AD kasalım ya.
Take this! Today's forecast, cloud!
Full hasar değil de bununla bu yetiyor zaten ya. Bu hero daha gelmedi. Gelecek.
Oh, you can't have an adventure without getting some sand in your shoes.
İzleyin beyler, izleyin. Yapamadık da neyse. Flash geçmedi duvardan. MS'ten dolayı mı bilmiyorum ama. Şu modu çok komik. Baksana tipe.
No sandstorm can stop me!
Sen bana parmak atarsın ha.
Cascade! Ever get beat up by a cloud? Take this!
Ah be.
Cascade! The wind's just right! Cumulus cloud!
An enemy has been slain.
Pulverize!
Shut down. An enemy has been slain.
Today's forecast, cloudy! Take this!
Tigreal baba ne yapıyorsun?
Take this!
Thundercloud!
Killing spree.
My motto? Just one more step. There's an even bigger adventure ahead.
Gayet iyi.
Whoa, how long has this been buried under the sand?
Mega kill.
Hayır.
Don't dissipate.
Buna vahşi güçten sonra da bir tane kar sopası alacaksın. Bekleme süresi %35. Hatta %40 oluyor. Ne 35'i? Full skill.
My adventure won't end here. The tribe elder once said, the only compass an adventurer needs is determination.
Geliyorum, hadi savaşalım.
Cascade! Cumulus cloud! Cloud thunder!
You have
Ta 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 ta.
triple kill. Maniac. Shut down.
Değdi. Şimdi ping olmasa combo deneriz. Ping olduğu için combo da deneyemiyoruz fazla.
Hey, I've seen this from the traveling caravans. A cloud can always drift back together.
Hangi mod daha güzel sizce? Şimşek modu mu, bulut modu mu?
Well, you can't have an adventure without getting some sand in your shoes.
Bence fightlarda bulut modu daha iyi.
Take this!
Şimdi bunlara bir şimşek modu oyunu yapalım.
How do you find an oasis in the desert?
Şimşek modu oyunu.
Just believe that it's there. Thundercloud!
You have slain an enemy.
Thunderstorm!
Oğlum bunun hasarı ne lan? Bu şimşek modunda bayağı fazla vuruyor ha.
Kill.
See that funny cloud from that angle?
Ultim bir daha geldi.
Take this!
Zühün kardeşim, sen niye gidip PUBG izlemiyorsun?
Ever get beat up by a cloud?
Ne işin var burada?
Cascade!
Take this! Cascade!
Mega kill!
Aleykümselam Uğurcan.
Another thrilling adventure!
Can Can.
Shut down!
Avcı yok bugün. Niye?
Whoa! How long has this been buried under the sand?
Unstoppable! Your team destroyed
Thundercloud!
Double kill!
<laughs> The winds were on my side. Thunderstorm!
Victory!
Grup aşaması başlayacak. Nasıl ya? Bak bak, lig yükselme ne kadar kolay. Bakın bakın, bir win aldım, gördünüz mü? Kaç yıldız verdi? 6-7 yıldız verdi. Lig yükselmek bu kadar kolay işte.
The clouds are ever shifting, but
Dur, burada MS olmaz. Burada daha rahat deneriz.
Mobile Legends!
Az önce çok MS vardı.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Cascade! We're all like clouds, yearning to be free. Cumulus cloud!
Anladınız mı mevzuyu? Bak bak. İyi izleyin.
Lights out!
Bak. Şimdi mevzuya iyi bak. Duyun, mevzuya iyi bak.
I love the wind.
Bak kardeşim.
It always takes me to new places.
Buradasın, açtın ultimi bir anda. Anladın mı?
Cloud Buster!
Taradın mı?
Pulverize!
Anladın mı Zuyun kardeşim? Şimdi
Thundercloud!
bu boş.
Gotcha! Huh.
Bu modu fightlarda kullanmak,
Storm!
bu full AD kasmak için iyi. Ama bu mesela fight'ta örnek veriyorum. Geldin kardeşim. Bak bir de uzaksın ha, Zuyun'u izle.
How do you find an oasis in the desert?
Şöyle yaptın. Ultini açamadım, dur.
Just believe that it's there.
Sıkıntı.
Cumulus cloud!
Bu da olmadı, dur. Biraz şu an test.
Anladın mı şimdi kardeşim? Bak diyelim ki burada Lord Savaşı oluyor. Burada gerizekalılar işte Lord'a vuruyor.
Can't have an adventure without getting some sand in your
Bir tanesi burada diyelim. Bir tanesi burada. Bu 3 tane gerizekalı Lord'a vuruyor. Tamam mı?
The tribe elder once said, An adventurer needs is their determination.
Geldiniz buraya kardeşim. Buradan şöyle açtınız. Açtınız. Gördün mü? Bir anda fight GG. Oyun bitti. Kazandın oyunu. Yat aşağı. Ya buradan geldin. Burada vuruyorlar.
Cascade!
Bu hero bozuk. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
The wind's just right!
Hadi beyler. Böyle bir şampiyon. Ve şu modu deneyelim bir. Şu modda hiç oynamadık.
Ever get beat up by a cloud? Thundercloud! Thunderstorm!
Havadayken galiba stun yemiyor bu arada.
Thunder! Thundercloud! The Oasis could use a friend like you.
Ne düşünüyorsunuz yeni hero hakkında?
Victory!
M7'de açık olmaz diye düşünüyorum. Olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar bu oyun henüz oyuna bu hero henüz oyuna gelmedi. Yakında gelecek. Bak bak yok oyun. Resmi izin olmadan hesap ticareti veya eşya ticareti gibi oyunla ilgili hizmetlerin yayılmasına aşağıdakiler dahil. Ancak bunların sınırlı olmak üzere 1 ile 30 günlük sohbet yasağı veya hesap banı. Oo, bu arada bayağı şey getirmişler. Müşterinin işinci aşırı dolandırıcılık amacıyla diğer yasaklanmış içerikler, hile yayınması, bu için trafik bu işlem oyunun hizmet şartları, sohbet yasağı 2 saat, hesap banı bir günde 30 arası, hakaret, tehdit, kişisel saldırı, aşırı tehdit, hakaret, bunlar hepsi hesap banı. Bilginiz olsun. Şikayet edin direkt. Biri numaranı ver yazarsa direkt şikayet et.
Arada sanal mafyalar çıkıyor ya, numaranı ver falan diye. Onları direkt şikayet edin, hesap bana yiyorlarmış. Güncellemeyi göremiyoruz mu ya? Bu ne? Ha, bunu biliyoruz. Bir şey yok. Böyle arkadaşlar, yeni hero bu şekilde. Dedim göstereyim sizlere de. Buff'lar nerf'ler değil de yeni hero'yu görmek yeter.